on iki Mayıs Pazar sabahı Konya yolu üzerinde bulunan Çay ilçesinde kuşlarımızı atmak üzere geldik.
Hava kapalı, yağmurlu diye dedi.
Hava kapalı, yağmurlu. Umarım zayiat vermeden kuşlarımız evimize ulaşır. Kuşlarımızın dinlenmesini yaptık, beklettik. üç beş dakika sonra salacağız.
Şu ipleri keselim ben.
Yok, iplere kesmeye gerek yok. Yandan aşağı.
Bir yandan sal.
Hı, yandan.
Kaç derece? Geçin açın hadi. Yavaş yavaş açın.
Şöyle bir bize eşlik eden arkadaşları çekelim.
Gelsin abi aç. Açamam abi yağmadan ya şu.
Hadi hadi yağmadan aç. Geç oğlum, sen geç şu kapağı indir.
Dur bir dakika.
Abi nerede?
Araba yokken. Bir dakika otobüs.
Beni de çek abi.
Dur.
He?
Tamam ben çekerim gerisi.
Dur abi, çalışıyor zaten.
Arkadaşlar araç araçlara dikkat edin. Araçlara dikkat edin.
Bu taraf serbest. Şu araba geçince salalım.
Dur şu arabada geçsin. Bir dakika.
Burası serbest.
Tamam bundan bir şey olmaz. Bu arabadan bir şey olmaz.
Abi olabilir, bir dakika bekle.
Ufak araba o ya.
Dur, bantlamışlar burayı. Öbür kar bantlı mı?
Hadi bismillah.
Bu kuşlar hepsi kalacak biliyor musun sen?
İkisini birden açın. Hadi bismillah.
Havayı görmüyor musun sen?
Okan geçiver oraya bir.
Hadi.
Okan geçiver.
Geç.
Okan onu ayar.
Salıyoruz. He?
Hadi arkadaşlar salın.
Tamam mı?
Mecbur salacaksın, nasıl salmayacaksın? He?
Hadi arkadaşlar.
Ya da sen buraya gel.
Şu an nerede biliyor musun?
Gel gel buraya gel gel.
Konya yüz seksen beş yazıyor ya. Tamam.
Ha tamam.
Orada yani şeyin orada salıyoruz.
Tamam. Tamam arkadaşlar. Bir dakika. Bir.
İki.
Bir, iki, üç. Aynı anda açın.
Ha orası hava nasıl?
Hadi. Aç aç tamam aç.
Saldık. Vallahi kapalı burası.
Tellere çarpmasınlar hiçbir şey olmaz.
Vallahi zor. He? Zorlama. Çekti çekti.
Çekiyorum halen.
Çekti abi kuşları patlattı. Çok kapalı burası. Gelsin ver hemen sana dur.
Tamam abi bunlar yolu buldu. Hadi.
Buldu buldu.
Kapat.
<laughs> Arkadan da.
Kop, kapatın şunu.
Gel muhabbet vardı ya.